Sağ olun. Siz de gelseydiniz. Dinlenseydiniz biraz. Gitsem daha iyi olur. Zaman kaybettim. Biraz işim var. Bir de çalışacak mısınız? Kalıcı bir hasar yok Cemil Hanım. Birkaç ara bir ara geçer. Bir şey olmaz. Peki. Siz bilirsiniz. Çok teşekkür ederim Nedim Bey. Sağ olun. Rica ederim. Adam alt üstü bir alas diyecek, sen de bir güle güle diyeceksin. Ne konuşuyorsunuz iki saattir? İki saat oldu mu? Ben fark etmedim. Cemile. Ne oluyor? Ne biçim davranıyorsun sen bana? Ne bu havalar falan? Ya şu haline bir bak ya. Şu hareketlerine bir bak. Ne var halimde hareketlerinde? Gayet normalim. Allah aşkına burası bir iş şey. yeri tamam mı? Uzatma hadi gidelim. Ha bir de kovuyorsun yani. Bravo. Ya, ne oluyor? Ne kavga ediyorsun? Yok anne ya ne kavgası? Kavga falan etmiyorum. <gülüyor> ne gülüyorsun ya? Ne oldu? Kedi kavga mı etti? Banka çıkışı Kenan bana saldırdı. Ali ile Nedim Bey de beni korumaya çalıştılar. E, ne istiyormuş bu Kenan Deyusu gene ya? oldu? Banka bana kredi vermekten vazgeçti. Banka çıkışında da Kenan üstüme saldırdı. Kredi almana o mani oldu değil mi? Evet. Beni tehdit etti. Ben senin yanında olduğum sürece sana rahat vermeyecek o adam Cemile. <laughs> Selma senden önce de böyleydi. Benim için fark etmez. Cemile peki ne olacak? O kadar masraf yaptın, makineler aldın. Nasıl ödenecek bu borçlar? Nasıl? Bir yolunu bulacağız artık. Ben takıları bozdurdum. Bu paralarla makinelerin borcunu ödeyelim Cemile. Hiç değilse bir kısmını. yok olmaz yama Koy bunları çantana. Kabul edemem böyle bir şeyi. Kork Mantıklı ol Cemile. Makinelerin borcunu ödeyemezsen her şeyini kaybedersin. Yani o zaman makinaları geri veririz. Tekrar evde elden dikiş dikeriz. Ne lüzum var canım? Bence iki yeni makine daha alalım. Gel, yani iki makine için erken diyorsun, sen bir anneciğim. Al. Bu ne oğlum? Aç bak anne. Nereden buldun bunları? Banka soydum. Konserden kazandım para, banka falan soymadım. Hani banka soysam hiçbiriniz şaşırmayacaksınız. Onu anladım ben. ben. olur mu? Oğlum şaşırdık canım. Aa, Yeter mi? Yeter de artar bile. Ama daha yeni makinelere lüzum yok. Sen bilirsin. Benim güzel oldu. Oh benim güzel. Bu tiyo bastelli bay. Kuzgunu seviyorsun. paralar kazanmış. Ne oluyor? Hemen şımarma böyle sevdik diye. O zaman ben de gideyim onun abi. Sen kararlı mısın sen? Evet, en doğrusu. <laughs> Her şeyin hayırlısı. Görüşürüz. <laughs> Hadi bye. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.